Beden dağındaki gizli hazineyi ara. Gizli hazine içinizde. Ey Allah'a giden yolcu, bütün gücünle ara. Aradığın dışarıda değil, kalbinde ara, içinde ara. İşte sizin hepinizin hayal ettiği, zaman zaman tek başınıza kaldınız, ben böyle olsaydım ne olurdu diye hayal ettiğiniz her şeyi Allah size vermiş. Ama siz henüz farkında değilsiniz. Ne istiyorsanız, bakın hepiniz neredeyse iki üç bine yakın burada misafirimiz var. Ve hepinizin kalbinde farklı farklı talepler var. Ve Allah Teala hepinizin sahibi onları kesinlikle size vermeye hazır. Vermeye hazır da her malın bir bedeli var. O bedel ne biliyor musun? O bedeli de size vermiş. Hepinizin evinde Kur'an-ı Kerim var şu anda. Ve aradığınız her şey o kitabın içerisinde. O kitabın içerisinde olduğunu şöyle sizinle paylaşmak istiyorum. Tembel bir öğrenci sınıfta kal, yani ihmala kalmış. Babası sınıf geçsin diye evladını teşvik babında evladım dersine çalışır, sınıf geçersen söz veriyorum sana şu kadar para vereceğim. Ama öğrenci yine haylaz. Yine babasını kandırmanın peşinde. Tamam diyor babacığım, madem ki böyle bir anlaşmamız var, ben varım bu işe diyor. Ve odasına kapanıyor, kilitliyor odasını. Aylarca kitabın sayfaları arasına koymuştu. Kitabı çalışmış olsaydı parayı bulacak mıydı? Bulacak mıydı? İşte hepinize Allah bir kitap göndermiş. Çalışmanız için. Evvela öğreneceksiniz, sonra yaşayacaksınız. Bu kitap Kur'an-ı Kerim. Biliyor musunuz, şu anda sorsam size kesin hepinizden alacağım cevap evet. Mesela hepiniz cennete gitmek istiyor musunuz?
Evet.
Yoksa gitmek istemeyenler var mı burada? Bir kere daha. Bu kadar mevcuda böyle bir ses sanki birileri ya gitmesem de olur diğercesine kendilerine bir ses çıkmıyor. Sualim var size. Bay ve bayan misafirlerimiz. Hepiniz cennete gitmek istiyor musunuz?
Evet.
Tamam. İkinci sualim. Hepiniz bu dünyada cenneti yaşamak istiyor musunuz?
Evet.
İşte cennete gitmek, bu dünyada hepinizin cenneti yaşaması o evlerinizdeki olan Kur'an-ı Kerimlerin içerisinde. Biliyor musunuz? on dört asır evvel kanlı bıçaklı, birbirinin can düşmanı, Bedeviler evinizdeki Kur'an-ı Kerim'le cennet müjdesini aldılar mı, almadılar mı? İspat edeceğim. Asr-ı saadeti bu dünyada cenneti yaşadılar mı, yaşamadılar mı? E değişmeyen bu kitap evinizde. Bu kitabın muhafızı kim biliyor musunuz? Allah. Belki içinizden birisi ya sahabe zamanındaki Kur'an-ı Kerim'le bugünkü Kur'an-ı Kerim farklı. Hayır, öyle bir şey yok. İki ayet-i kerimeyle onun kesin Allah'ın muhafazası altında olduğunu, değişmediğini Allah size ispat ediyor.